Bugün Lifestyle'ın hukuk alanında zinaya dayalı boşanma davalarında aklımıza takılan bu doğru mu ya da yanlış mı dediğimiz soruları Avukat Serpil Çınar'la cevaplandıracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Önce sohbetimize sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz?
Avukat Serpil Çınar, ben Almanya doğumluyum. Ancak eğitimimi Türkiye'de tamamladım. Atılım Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde %100 burslu olarak tamamladım. Bir dönem Ankara'da çalıştım. Ancak son 2 yıldır da İstanbul'da kendi büromda çalışıyorum.
Birçok faaliyet alanınız var. Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii öncelikli olarak büromuz boşanma davasına bakıyor. Boşanma, velayet, nafaka, bunun yanında ceza, miras ve bir de şirketlere kişisel verilerin korunması ile ilgili hukuki destek ve danışmanlık veriyoruz.
Bugün sizlerle demin de bahsettiğim gibi zina davaları üzerine konuşacağız. Öncelikle zina suç mudur, cezası var mıdır?
Eskiden suçtu. Zina eylemi yapıyorsa eş Türk Ceza Kanunu'na göre cezalandırılıyordu. Ancak artık suç değil, sadece zina eylemini yapan bir eş zina nedeniyle boşanma davası açılabiliyor.
Peki zina suç olduğu zamanlarda ya da şu anda bir cezası var mı? Kadın ya da erkeğe ayrı olarak uygulanan cezalar var mı?
Şu anda uygulanan Türk Ceza Kanunu'na göre bir ceza yok ama Türk Medeni Kanunu'na göre zina nedeniyle boşanma davası açılıyor ve evlilikte kusurlu olduğu için diğer eş tazminat talep edebiliyor. Kadın ve erkek eşte de bir ayrım yok. Kim zina eyleminde bulunuyorsa ona göre bir yaptırımda bulunuyor.
Tatile gitme, eve çıkma, beraber dolaşma, yemek yeme, bu tarz şeyler zina sayılıyor mu ya da zina sayılmayan şeyler nelerdir?
Zinanın sayılması için eşin başka bir karşı cinsle cinsel birliktelik yaşaması gerekiyor. Eğer ki sarmaş dolaş yürüme, buna ilişkin fotoğraflar, samimi mesajlar, aşkımlı, canımlı mesajlar, bunlar güven kırıcı hareketlere giriyor. Ama bir başka kimseyle otelde kalma, birlikte yaşama, Yargıtay kararlarına göre zina. İkisi farklı bir durum. Güven sarsıcı hareket varsa evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanma davası açılıyor.
Peki aldatıldığımızı öğrendik. Ne kadar süre var eğer dava açmak istiyorsak ya da belirli bir süresi var mı?
Tabii belli bir süre var. 6 aylık hak düşürücü bir süre var.
Eş eğer aldatıldığını öğrenirse 6 ay içerisinde açmalı. Eğer ki 6 ay içerisinde öğrenmemişse, zina eylemini sonradan öğrenmişse genel süre ise 5 yıl. 5 yıl sonrasında öğrenmişse dava açma hakkını da kaybediyor.
Peki daha önceden aldatıldığımızı öğrendik ama hakime yeni öğrendiğimizi söylüyoruz. Bunu nasıl kanıtlayabiliyorlar?
Tanık deliliyle. Genelde tanık delili var. Eğer ki eşlerin kavgasına şahit olan, bu aldatmaya ilişkin öğrendiğini bizzat bilen tanıklar duruşmaya gelip evet biliyordu, sonradan affetti ya da evet biliyordu ama 6 ay içerisinde dava açılmadığını bir şekilde tanık beyanıyla kanıtlanabiliyor.
Peki zinaya dayalı boşanma davalarında kanıtlamak için deliller nelerdir?
En önemli delil genelde uygulamada otel kaydıdır, birlikte yaşamaktır. Otel kaydı da mahkeme aracılığıyla Emniyet Müdürlüğü'ne müzekkere yazılması talep ediliyor ve Emniyet Müdürlüğü'nden eşin bir başka kimseyle otel kaydı olup olmadığı çıkarılıyor ve çıkarıldığı zaman da zina kanıtlanmış oluyor.
Zina durumunda aldatan taraf tazminat alabiliyor mu? Bu kadın ya da erkek için değişen bir süreç mi?
Aldatılan taraf tazminat talep edebiliyor. Çünkü aldatılan taraf bu evliliğin bitmesine neden olan bir eylemde bulunmuyor. Zinada bulunan kişi evlilikte kusurlu oluyor ve sadakat yükümlülüğüne aykırı davranmış oluyor. Ve diyor ki diğer eş, sen bana zarar verdin. Evliliğimizin bitmesine neden oldun ve sen bu konuda tam kusurlusun. Benim beklenen menfaatlerime zarar verdin ve sen benim yaşam sevincimi düşürdün diyor ve maddi, manevi olarak zararını talep edebiliyor.
Peki davacı taraf bir avukatla mı başvurması gerekiyor? Tek başına da başvurabilir mi?
Davada herkes tek başına başvurabilir ama tabii ki de hukuki bilgi, deneyim, tecrübe çok önemli davada. Birçok kimse kendi başına dava açtığı için ne yazık ki hakim davayı reddediyor. Çünkü hukuk muhakemeleri kanuna uygun bir dilekçe yazılmıyor. Delil dayandırmayabiliyor. Dilekçeyi tam bir bilgi ve tecrübe olmayan kişilerle hazırlıyorlar. Dosya takibini yapamıyorlar. Bu nedenle tabii ki de bir avukatla yürütmek önemli.
Zinaya dayalı açılan boşanma davaları ne kadar sürede sonuçlanıyor?
Bu her mahkemeye davanın açıldığı ile ilçeye göre değişiyor. Çünkü hakim değişikliği olabiliyor, adli tatile girebiliyor dosyalar. Bunlar değişkenlik gösteriyor. Bunun yanında her dosyanın delil toplaması da farklı, tanık kişi sayısı da farklı. Ama genel ortalama olarak bir süre verirsek 1 ya da 1,5 sene diyebiliriz.
Şu son zamanlarda evlilik sözleşmeleri oldukça popüler, çok fazla duyuyoruz. Peki bu evlilik sözleşmelerine aldatma maddesini ekleyebiliyor muyuz?
Uygulamada evlilik sözleşmesi yanlış biliniyor. Bizim bildiğimiz gibi şartlı bir şekilde evlilik sözleşmesi düzenlenmiyor. Şekil şartı var.
Evlendikten sonra bir sözleşme imzalayarak mallara ilişkin bir madde koyulması isteniyorsa notere gidiliyor ve Türk Medeni Kanunu'nda belirtilen mal paylaşımına ilişkin rejimlerden hangisini istiyorsa onu seçtiğini eşler belirtebiliyor. Eğer sen aldatırsan bu evi ben alırım, eğer sen aldatırsan bu arabayı ben alırım gibi şart konulmuyor.
Peki aldatılan ve aldatan taraf dışında üçüncü kişiye de bir yükümlülük düşüyor mu? Bir cezası var mı?
Eskiden açılıyordu. Aslında hala uygulamada açılıyor. Üçüncü kişi de bu konuda sen de beni zarara soktun diyerek davalar açılıp tazminat alınabiliyordu. Ama Yargıtay'ın son kararı diyor ki üçüncü kişiden tazminat alamazsın. Çünkü senin kendi eşinle aranda bir sadakat yükümlülüğün var. Diğer üçüncü kişi bundan sorumlu değil diyor.
Peki bu davalarda velayet hakkı kime veriliyor?
Zinada genellikle bu da yanlış biliniyor. Eğer ki anne zinada bulunduysa anneye velayet verilmez ya da baba zinada bulunduysa babaya velayet verilmez gibi bir algı var. Aslında hiçbir ilgisi yok. Önemli olan çocuğun menfaati. Çocuğun bakım ve gözetimini kim daha iyi yerine getiriyorsa, çocuk anne bakımına muhtaç mı değil mi, bu gibi unsurlara bakarak mahkeme velayete ilişkin karar veriyor.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Bugün Avukat Serpil Çınar'la birlikte zinaya dayalı boşanma davaları üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. O zaman şimdi sıradaki konu ve konuklarımızla Lifestyle devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.